Gün sonu kaldığı yerden devam ediyor. Yeni bir konuğumuzla efendim stüdyomuzda ağırlıyoruz.
Özellikle dış ticaretteki tecrübeleriyle üretici ve müşteri arasında önemli bir bağ kuran ve bu ticaretin gelişmesinde çalışmalar sürdüren WEECOMI firmasına konuk oluyor ve firma sahibi Özkan Cıbır'la sektörü değerlendiriyoruz. Stüdyo konuğumuz kripto para uzmanı Özkan Hamza Cıbır.
Merhabalar, adım Özkan Cıbır. Bugün size kripto para sektöründen bahsetmek istiyorum.
WEECOMI Yönetim Kurulu Başkanı Hamza Özkan Cıbır bizlerle. Hamza Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim e, öncelikle şirketi bir tanıyalım. WEECOMI nedir, kimdir, hangi projelerle ön plana çıkıyor?
WEECOMI şirketi iki bin on üç yılında kurulmuş olup teknolojiyle günlük yaşamı birbirine bağlayan bir sektördür aslında. Ülkemize daha fazla döviz sokmak ve en azından önümüzdeki beş yıl içerisinde elli tane ülkeye genel merkez kurmak gibi bir hedefimiz var ciddi anlamda. İnsanlar ülkeden ülkeye para transferini biliyorsunuz ki çok fazla zaman harcayabiliyorlar ve çok fazla bunlara kadar maliyet de var. İşte kripto para sektörü ülkeden ülkeye para transferlerinde ve insanların dolaşımdayken kullanım alanlarında avantajlar sağlayabiliyor bununla alakalı.
Biraz artık şey yap, sabırlı olma, evet.
Sabırlı olmak. Şimdi kısa vadede uzmanlar para kazanır. Yani bizler mesela bazen oluyor ki sabah alıyorsun, akşam satıyorsun, iyi paralar kazanabiliyorsun.
Hı.
Ama özellikle yeni yatırımcılarımıza diyoruz ki bir, e, çünkü binlerce kripto para var. Biz hepsine bakıyoruz, hepsinin indikatörlerine bakıyoruz. Hepsini alım satım yapıyoruz zamanla piyasada. Ama biz onlara diyoruz ki siz belli başlı kripto paralar var. Bu iş ne kadar? İşte beş on tane. Bunlardan alın ve uzun vadeli düşünün.
Hı hı.
Ekonomiye geçişin emekli adımları. Yani para e, gerçekten yön değişiyor. Yani paranın tarihine baktığımız zaman zaten hep yön değiştirmişti, şekil değiştirmişti. Ve şu anda da sancılı bir doğum var bununla alakalı. Burada olaylar tam tersine döndü. Aslında parayla alakalı bildiğimiz bir şey de değişiyor. Artık arz talebe göre burada bir şekil oluyor ki e, ben yine her zamanki söylediğim gibi üç ya da beş yıl sonra çok daha farklı konular konuşmuş olacak. Gözümüzü kapatırsak dünya sadece bize karanlık. Burada bir şey geliyor. Bunu bence karşı durmaktansa nasıl buna göre revize olabiliriz, nasıl bunu uyum sağlayabiliriz en iyi şekilde buna bakmak lazım.